Merhaba, ben İstanbul Gelişim Üniversitesi Bilgisayar Teknoloji Programı öğrencisi Ali Eren Kaya. Yazılıma olan ilgim ortalama 8 yaşında başladı. Zaman ilerledikçe bu ilgim robotik kodlamaya kadar ilerledi. Önüme çıkan fırsatları değerlendirerek hem robotik kodlama çalışmalarına başladım hem de belli başlı uluslararası yarışmalara katıldım. Katıldığım yarışmalar ise NASA'nın düzenlemiş olduğu FRC ve PyWars'tur. Bunun dışında hazırlamış olduğumuz robotumuz PyWars'ta Türkiye birincisi olmanın dışında tasarım ödülüne hak kazanmıştır. İstanbul Gelişim Üniversitesi'ne gelmeden önce belli başlı tereddütlerim vardı. Lakin geldikten sonra akademik kadronun ve altyapının yeterliliğini görünce tüm tereddütlerim ortadan kalktı.